Merhaba, Ayşe Eliz Gül'le ben kanalıma hoş geldiniz. Bugün mindfulness egzersizi yapacağız. Ee, rahat bir bağdaşta buluşalım. Bağdaş pozisyondayken dizler çok yukarıda kalırsa kasıkları ağrı yapar. O yüzden bu şekilde bir e, minder alabilirsiniz. Bu meditasyon minderi ama koltuktan da bir tane yastık kapıp kalçanızın altına koyabilirsiniz. Bu pratiği e, sandalyede de yapıyor olabilirsiniz. Belki iş yerindesiniz. Ama oturuyorsanız da şöyle bir yerleşmek için kendinize bir alan yaratın, bir zaman verin. Hatta şöyle bir sağa bir sola doğru, bir öne bir arkaya gidip kalçalar yere eşit mesafede mi? Önce onu ayarlıyorum. Genelde böyle dik otur dediğimizde çok fazla dikleşiliyor ve belde bir çukur oluyor. O istediğimiz bir şey değil. Şöyle elinle bir arkana dokun. Çok fazla çukursa belki onu biraz daha nötr hale getiriyorsun. Sırt, omuzlar uzun. Şimdi eller dizlerin üzerinde açıkta kalabilir, kapalı da olabilir. Gözler yavaşça ışığa kapansın. Gözlerini kapatmak herkese iyi gelmiyor. Dilersen şöyle yerde flu bir şekilde de bakıyor olabilirsin. Şimdi önce bedenin yerle temasını hissetsen, kalçalar nasıl? Sandalye ya da yerde zemini fark et. Ve belki biraz daha ağırlaşıyor. Dizler, bacakların dışı, yerle temas ettiği yerleri hissediyorum. Onları fark ediyorum. Nasıllar bugün? Bedenime dışarıdan biriymiş gibi, bir misafir gibi bakıyorum. Dizlerim nasıl? Kalçam, bacaklarım, omurgam, tek tek omurlarımı fark ediyorum. Saçlarım, boynum, gözlerim, omuzlarım nasıl? Belki sıkıyorum, onu fark ediyorum. Sadece fark ediyorum. Dudaklar, çene, boyun, eller, eller bedende nasıl hissediyor bugün? Ve yavaşça nefesimi fark ediyorum. Bugün nefesim nasıl? Hızlı hızlı mı? Yoksa daha derin ve yavaştan mı? Onu değiştirmeye çalışmadan olduğu haliyle, olduğu gibi görüyorum. Sadece görüyorum ve gözlemliyorum. Hiçbir şey değiştirmeden, dönüştürmeden, öyle bir çabasızca sadece nefesimi bedenimde fark ediyorum.
Belki karında, belki göğüs kafesinde, belki diyaframında hissediyorsun nefesini. Veya sırtında, veya burun deliklerinde. Bugün nefesim nasıl ve daha çok nerede? Belki kalbinde. Şimdi yavaşça saymaya başlayacağız. Nefes alıp bir, nefes verip iki, ona kadar sayacağız. Sonra tekrar başa döneceğiz. Eğer hazırsan al nefes bir, ver nefes iki. Al nefes üç, ver nefes dört. Bu şekilde kendi hızında ona kadar saymaya devam et. Eğer ondan fazla bir yerdeysen sayı olarak ya da zihin olarak bir yerlere gittiğini fark ediyorsan, kendini yargılamadan, işte yapamıyorum, zihin hep bir yerlerde gibi kendini orada yargılarken buluyorsan, tekrar dikkatini ana getir ve baştan saymaya başla. Yine zihnini bir yerlerde buluyorsan, zihin yapısı gereği sürekli, sürekli üretiyor, sürekli düşünüyor. Günde elli bin, altmış bin arasında düşünceler gelip gidermiş ve bunların çoğu da geçmiş ve gelecekten beslenir. O yüzden zihni bir yerlerde buluyorsan eğer, bu çok normal, bu çok doğal deyip bir arkadaşına, bir dostuna gösterdiğin şefkati şu an kendine göstererek tekrar dikkati sadece ana davet et. Yavaşça saymayı bırak. Normal nefes alıp verişlerinde dikkatini nefesine davet et. Sadece fark etmek, mindfulness'ta gözlemlemek. Hiçbir amacın, büyük bir amacın olmadığı bir yerdesin. Hedeflerinin olmadığı, sadece kendini fark ettiğin bir alandasın. Evet, ben buradayım. Ayaklarımı hissediyorum, ellerimi. Ya da şu an çok bir şey hissetmiyorum. Hissetmediğim şeyi hissediyorum.
Şimdi dikkatini belki dışarıdaki sesler, şu an yağmur yağıyor mesela, ben yağmur sesini duyuyorum. Belki sen dışarıdan bir araba sesi, bir koku var ya da yavaş yavaş bilincini bu ana davet et. Böyle bir yutkun, belki ağzındaki tadı fark ediyorsun. Kendini gün içinde bu pratiği, bu pratiğin en büyük kazancı bu. Gün içinde kendini bir şeyden dolayı yargılar buluyorsan, belki bir arkadaşına, bir eşine, dostuna yaklaştığın şefkatle, evet seni görüyorum, evet bugün bir şeyler iyi gitmiyor deyip yargılamadan belki ana tekrar davet edeceksin. Evet, kendini hazır hissettiğinde elini göğüs kafesinin önünde tutabilirsin ya da elini kalbine koyabilirsin. Burnundan derin bir nefes al. Ağzından bırak. Tekrar burnundan derin bir nefes al. Ağzından bırak. Bıraktığın nefesle birlikte sıkıntılar, üzüntüler, onların da seni terk ettiğini hayal et. Tekrar burnundan bir nefes al ve ağzından bırak. Ne zaman hazır hissediyorsan yavaşça gözlerini aç. Bedenini çok yavaşça minik hareketlerle şöyle bir uyandırabilirsin. Bu tarz pratiklerin hayatında bir dönüşüm olmasını temenni ediyorum. Bu pratiği benimle paylaştığınız için teşekkür ederim. Namaste.